Abla ne böyle ya? Bunca çatal, bıçak, bardak filan ne bu? Savaşa mı geldik, yemeğe mi geldik? Ben anlayamadım yani.
Koy onları yerine. <laughs> Hepsiyle başka bir şey yiyip içeceksin. Hepsinin yeri ayrı.
Bulaşıkları kim yıkayacak?
Şirinim benim. Önce başlangıç yemeğe gelecek. Bu genellikle meze tabağı, salata veya bir zeytinyağlı olabilir.
Ben çorbayı severim. Tarhana çorbasını.
O da olur. Çorba da olabilir ama...
Anam var ya öyle güzel yapar ki.
Ama o akşam balo olduğu için çorba olmaz. Onun için çorba kaşıklarını kaldırıyoruz. Bırak onu. <laughs> Önce bunları kullanacaksın. En dıştakileri.
Bunları mı?
Hayır olmadı, yanlış aldın. Daima çatal sol elde, bıçak sağ elde olur. Tamam çocuğum ama lütfen kibarca. Şimdi salatadan biraz alalım bakalım.
Ama bu tabak boş.
Dolu bak, salata var içinde.
Abla baksana ya. Hiçbir şey dökülmüyor ki. Bak bomboş.
Hayal et. Nasıl dans ederken Memoli'yi hayal etmiştin?
Aman abla ya Memoli deme ya deme ya.
Hadi, aynen onun gibi. Gel. Tabağını dolu farz et. Başla bakalım. Bak bana. Hmm. Acele etme. Ağır ağır çiğne. Hadi bir daha. Yok o kadar gürültü yapma ama. Tak tuk tak tuk tak tuk böyle. Ne bu? Çok ayıp. Daima gürültüsüz. Salata bitti.
Benimki daha bitmedi. Arkamdan ağlar sonra. <laughs>
Şirinim benim.
Merkez elli bir otuz üç, merkez elli bir otuz üç.
Dinliyoruz merkez.
Malum şahsın yerini bulduk, tamam.
Anlaşıldı merkez. Kürşat'ın yerini bulmuşlar.
Kürşat'ın mı?
elli bir yirmi beş bu yaptığınızı duyarsa çok kızacak biliyorsunuz, tamam.
Merkez anlaşıldı, fazla uzatmayın. Malum şahsın yerini söyleyin, tamam.
Bir şartla söylerim, tamam.
Ne diyor bu ya? Dinliyoruz merkez, nedir istediğin?
Herkes bu frekansı dinliyor. Bir kez daha baloya benimle geleceğini söyleyeceksin, tamam.
Ne?
Bir daha tekrarlatma, ne dediğimi duydun, tamam.
Bu kız tamamen aklını kaçırmış Cem, biliyor musun?
Ben sana söyledim oğlum, başın acayip belada.
Merkez saçmalamayı kes, malum kişinin yerini bildir. Tamam.
Hay Allah, birden unutuverdim elli bir otuz üç, tamam.
Tamam merkez. Baloya seninle geleceğim.
elli bir otuz üç ses gelmiyor, tekrar et.
Baloya seninle geleceğim, tamam.
Anlaşılmadı, elli bir otuz üç tekrar et.
Başak!
Şimdi anlaşıldı, malum kişinin yerini bildiriyorum.
Evet. Şimdi sıra geldi sıcaklara.
Sıcaklarda ne var abla?
Tavuk veya balık olabilir.
Hah, tavuk tavuk. Ben tavuk çok severim.
Tamam. Hangisiyle yiyeceksin tavuğu?
Bununla mı?
Hayır. Onlar meyve ve tatlı için.
Bununla mı?
Hayır. Onlarla salata yedik.
Aman bırak, ben vazgeçtim, tamam.
Hayır Zeynep, devam ediyoruz.
Abla bunca şeyi ben nasıl aklımda tutacağım ki? Hem ne farkı var yani? Ha bununla yemişim, ha şununla yemişim, ha bununla yemişim. Tavuk aynı tavuk, mide aynı tavuk. Ya, mide aynı mide.
Olmaz bak. En içtekiler bununla yiyeceksin. Al eline. Evet. Şimdi. Aa, böyle ne oluyor? Her aldığında böyle tutuyorsun. Böyle. Zarif. Bak, bak bana.
Zarif, kibar, böyle küçük dilimlerle.
Öyle mi?
Evet, bak bana bak nasıl yapıyorum. Şimdi...
Parmaklarım acıdı böyle ya. Nasıl tutacağım ki ben böyle?
Aa, ilahi ne var parmağın acıyacak bunda? Sıkma kendini, sıkma ellerini. Evet şimdi bu. Ah, Memoli geldi işte.
Ana Memoli mi? Ben bu tavuğu bir an önce bitireyim o gelmeden.
<laughs> Şirinim benim. <laughs>
Hah, iyi akşamlar Belgin teyze.
Ana.
Hayrola Berk?
Annemden habersiz kaçtım Belgin teyze, biliyor musun?
Oo, ne kadar şanslıyız. Bize doğru kaçtın, piyango bize vurdu.
Efendim?
Yani ne güzel bir sürpriz diyorum. <laughs>
Ben polis ablaya bir şey sorup hemen gideceğim biliyor musun? Bir şey daha söyleyebilir miyim sana Belgin teyze? Bak yere basıyorum yine. Annem bir bilse var ya kıtır kıtır keser beni Belgin teyze.
Anlıyorum. Gel. Zeynep içeride.
Sağ olun.
Ne haber Rambo Berk? Yine yanında yak mı geldi?
Polis abla ayağa kalksana bir saniye ya.
Niye ya?
Kalk abla kalk. Şöyle dik dur bakayım.
Dik mi?
Heh.
Hah. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ya Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Ne var, ne oluyor Berk?
Ya Belgin teyze annemle iddiaya girmiştik biliyor musun? Polis abla mı daha uzun ben mi daha uzunum diye ya.
Ben uzunum tabii ki. Değil mi abla?
Sen beş altı santim uzunsun tabii ondan. Berk, nereden çıktı bu boy ölçüşme şimdi?
Ya Belgin teyze, polis balosu için annem ortaokul pantolonun paçalarını yeniden dikiyor ya. Yani pantolonun paçalarını uzun yapıyor, hani uzunsa ona göre yapacaktı.
Aa, <laughs> yani pantolonun paçaları uzun olunca boyun mu uzuyormuş yani?
Ya Belgin teyze bilmiyor musun? Böyle uzun olunca uzun gösteriyor ya.
<laughs> Öyle mi? Hiç düşünmemiştim doğrusu. <laughs>
<laughs> Neyse Belgin teyze ben yerleri basmadan gideyim artık, tamam mı?
Hadi hadi.
<laughs> Belgin teyze bir şey söyleyeceğim sana. Aşağı böyle kayarak ineceğim trabzanlardan. Bakmak ister misin?
Aman.
Sakın ha, yüreğimiz dayanamaz.
Ne olur be Belgin teyze be,
Hadi hadi.
Sen Zeynep'le bize başka bir zaman başka bir gösteri yaparsın.
ne olur be.
Hadi çocuğum.
Hadi Berk, ayaklarına bir şey giy.
Tamam hadi görüşürüz. Baloda görüşürüz.
Hadi.
Hadi bay bay.
Aman ben bununla baloya nasıl gideceğim ya Belgin abla ya? Ne yaptın sen ya?
Aa, yapma canım, çok eğleneceğiz. Baloda böyle gelip dur bakayım boyuma, dur bakayım boyuna.
Dalga geçme Belgin abla ya. Dalga geçme ya.
Kaç kişilerdir içeride?
Altı yedi kişi vardır.
Keşke tüfek getirseydik bari.
Bu akşam kapalıyız beyler.
Niye, mutfaktan hamam böceği mi çıktı?
Ne?
Dur kıpırdama, bir tane tam burnunun ucunda var.
Abi polisler geldi.
Yusuf sen kaybol.
Tamam abi.
Belki açıksınızdır da haberiniz yoktur ha?
Senin haberin var mı ha?
Unutmuş olabilirsin, bir düşün bakalım. Bir düşün istersen. Cem bu iyi geldi be. Çok iyi geldi be. Stres attık ha.
Başım ağrıyordu geçti biliyor musun? Acayip de acıktım ha.
Buyurun, içeride çok güzel yemeklerimiz var.
Rica ederim, siz buyurun.
Aa lütfen siz buyurun.
Madem ısrar ediyorsunuz.
Dikkat edin, buyurun.
Ee,
Cem, burada kal.
baba.
Beni koru. Afiyet olsun, ne yiyorsun? Dur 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 dur. Ağzın doluyken konuşma, boğazına filan kaçar. Helal helal. Su iç biraz. Küçükken öğretmediler mi sana ağzın doluyken konuşma diye?
Bizim yetimhanede yoktu öyle şeyler. Ama çok güzel başka şeyler öğrettiler.
Hapse girince bol vaktin olacak. Ziyaretine gelirim, orada anlatırsın bana çocukluk anılarını.
Size nasıl yardımcı olabilirim memur bey?
Önce yemeğini ye, sonra konuşuruz.
Bitti. Polisler iştahımı kaçırıyor biliyor musun?
Bütün numaralarını biliyorum Kürşat.
Cep numaram yoktur sende. Daha yeni değiştirdim. Vereyim sana istersen. Canın sıkıldıkça beni ararsın ha. Hadi itiraf et. İyi espriydi ama.
Her şeyini biliyoruz artık. Çevirdiğim bütün dolapları. Hasan Ağa'yı nasıl öldürttüğünü. Ve en önemlisi kralı biliyoruz. Ne oldu? Biraz daha su iç istersen. Attığın her adımda, aldığın her nefeste ensendeyim Kürşat. Ve ilk yanlışında gözümü kırpmadan seni enseleyeceğim. Bunu unutma.
Havaya attığın madeni elli binliğin bir de öteki yüzü var. Benim yolum belli. Karşıma çıkarsan, yolumu kesersen ben de senin gözünün yaşına bakmam. Sen de inersin aşağıya.
Ne kadar sabırsızlandığımı bilemezsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.